Hoş geldin Karagöz'üm.
Hoş bulduk Hacı Cavcav.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ne olacak bre köfte hor.
Sen empati nedir bilir misin?
Bilirim, Kasımpaşa bir çiçektir.
Kasımpatı değil Karagöz'üm, empati empati.
Neymiş o, empati mi sempati mi?
Sempati değil Karagöz'üm, empati.
Neymiş o?
Empati, kendimizi karşımızdakinin yerine koymak yani.
Koyduk, ne olacak?
Mesela seninle alay etseler kızmaz mısın?
Kızarım elbet.
Madem bizimle alay edilince kızıyorsak başkalarıyla da biz alay etmeyeceğiz.
Ha anladım Hacı Cavcav.
Alay ettiğimiz insanlar toplumdan kaçarlar. Hatta saldırgan bile olabilirler. Bize ve başkalarına zarar vermelerine sebep olmuş oluruz.
Empati bu kadar mı?
Elbet bu kadar değil. Bu insanların kalbini kırmış oluruz. Bu da Allah'ın hoşuna gitmez.
Bize kızar mı?
Yanlışlığı ısrar edersek kızar.
O zaman alay etmeyelim öyleyse.
Alay etme yerine onlara sevgiyle, şefkatle yaklaşalım. Gördüğümüz zaman da vah vah yazık olmuş filan gibi laflar etmeyelim.
Neden? Hani onlara şefkatle yaklaşacaktık?
Öyle sözler onların hoşuna gitmiyor. Kusurlu olduklarına daha çok üzülüyorlar.
Saçlarını okşayalım öyleyse.
Çok samimi isek okşayabiliriz ama her engelliyi değil tabi.
Başka ne yapalım?
Onları toplumda dışlamayalım. Toplumun bir parçası olduğunu düşünelim.
Tamam anladım.
Sokaklarda, araçlarda onlara öncelik verelim. Toplu taşıma araçlarında onlar, hastalara ve yaşlılara yer verelim.
Anladım.
Siz de anladınız mı çocuklar?
Anladık.